İçinde etnik köken farkı gözetmeden güçlü büyük bir Türkiye, hem de kendi geleneğimizden, kültürümüzden, dinimizden gelen güzel değerleri buraya yansıtarak buranın da kültürüne katkı sağlayan bir milletiz. Artık hem buranın hem Türkiye'nin parçasıyız. Dolayısıyla burada gençlerimizi kendi değerlerini koruyarak yetiştirmek için derneklerimizin önemli katkısı, büyük rolü var. Bütün derneklerimize bu kıymetli katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz elbette. Burada yaşayan gençlerimiz de bir taraftan dilimizi, kültürümüzü öğrenirken bir taraftan da burada hayata eşit şekilde katılıp buralarda da sorunlara çözüm üretme, buralarda da buranın sorunlarına derman olma konusunda aktif olduklarını biliyorum. Ve bu çalışmaların devam ederek zaten çok başarılı, çok her alanda örnek gösterilecek gençlerimiz var. Artık bütün sektörlerde aklınıza gelen sanattan, kültürden, siyasetten önemli insanlarımız var. Ama bunların sayısının giderek artacağına ben eminim. Ve bunu yaparken de tabii ki kendi kültürümüzün, kendi dinimizin güzelliklerini, zenginliklerini de burada en iyi şekilde temsil etmeye hep birlikte gayret ediyoruz. Bu yolda bizler de tabii ki her zaman yanınızdayız. Başkonsolosluklarımız, büyükelçiliklerimiz de buradaki vatandaşlarımıza en iyi şekilde hizmet etmeye, işte bizim mesela en basitinden verebileceğim örnek ana dil eğitimi dersleriyle, bunun dışındaki pek çok faaliyetle, din görevlilerimizde hepsiyle birlikte hizmetinizdeyiz, sizin yanınızdayız. Her türlü sorunda yanınızdayız elbette. Ve hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Ben lafı çok uzatmak istemiyorum. Çok konuşmacılar var. Biliyorum programın tamamına kalabilmeyi çok isterdim. Ama biliyorsunuz hafta sonları bütün derneklerin faaliyetleri oluyor. Benim bir faaliyete daha yetişmem gerekiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum ve Nizam Alem 30. yıl dönümünü tekrar kutluyorum. Çok teşekkür ederim.
Başkonsolosumuza çok teşekkür ediyoruz. Zamanlarını ayırdılar hem hafta sonu hem de bu teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın Genel Başkanımızı diye takdim üzere kürsüye davet ediyorum.
Ben de Sayın Başkonsolosumuza bu nazik davetimizi kırmadıkları için zaman ayırdılar, buraya geldiler. Federasyonum ve şahsım adına, sizler adına çok teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah böyle güzel günlerde bir araya gelmeyi nasip eylesin diyorum. Kendilerine hediyelerini takdim ettik. Tabii önceden ayrılması gerektiğinden dolayı, yoksa plaket töreni biraz daha sonraydı. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.